Gençler, yazım kurallarına devam ediyoruz. Dikkat! Kitap, makale, tiyatro eseri, kurum adı ve benzeri özel adların ilk harfleri büyük yazıldığında ve, ile, ya, veya, yahut gibi bağlaçlar m, mi, mu, mü gibi soru edatları küçük harfle yazılır. Özel ismin tamamı büyük yazıldığında ise büyük harfle yazılır. Dikkat edin arkadaşlar. İki tane örnek verdik. Vatan yahut Silistre. Arkadaşlar, vatanın V'si büyük, Silistre'nin S'si büyük yahut bir bağlaç olduğu için küçük harfle yazılmış olması gerekiyor. Eğer sözcüklerin tümü büyük harfle yazılsa aradaki bağlaç da büyük harfle yazılır. Ama sözcüklerin çoğu sadece baş harfleri büyük harfle yazılsa aradaki bağlacın küçük harfle yazılması gerekiyor. Bu ilki ÖSS sorusu çıkmış. TYT sorusu arkadaşlar. İleyi küçük harfle yazmışlardır arkadaşlar. Diğer özelliğimiz yer, millet, kişi adlarıyla kurulan birleşik kelimelerde sadece özel isimler büyük harfle başlar. Örnek Antep fıstığı. Antep özel olduğu için arkadaşlar büyük harfle, fıstığın F'si küçük. Ya da Maraş dondurması. Dondurmanın D'si dikkat edin küçük harfle yazılması gerekiyor. Özel adlardan türetilen tüm kelimeler büyük harfle başlar. Özel isimlerden türetilen tüm kelimeler büyük harfle başlar. Örnek Türkçe, Türk kelimesinden türenmiş. Avrupalı, Avrupa kelimesinden türenmiş, büyük harfle başlaması gerekiyor. Ya da Ankaralı, Ankara kelimesinden türenmiş ve yine büyük harfle yazılması gerekiyor. İki diyoruz, tarihlerin yazımı. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün isimleri büyük harfle başlar. Arkadaşlar tarih belli ise büyük harfle, tarih belli değilse küçük harfle. Örnek 1 Ocak tarihi belli olduğu için ocağın O'su büyük harfle arkadaşlar. Tarih büyük harfle başlar. Tarih belli ise. Ya da 29 Ekim. Ekim'in E'si büyük harfle yazılmış. Tarihi belli olduğu için, 29 olduğu için. Ya da 30 Ağustos. Yine tarih belli olduğu için A harfi büyük harfle yazılmış. 15 Eylül. Tarih belli olduğu için Eylül'ün ilk harfi büyük harfle yazılır arkadaşlar.
Tarihler bu şekilde yazılabilir. Bütün örnekler doğrudur arkadaşlar. Tarihlerin arasına nokta katılabilir, ayraç katılabilir, kısa çizgi katılabilir ya da tarih bu şekilde 24 Haziran 1993 yazıyla da yazılabilir ay ismi. Ya da bu şekilde arkadaşlar 24 6 1993. Bu bütün kullanımlar doğrudur arkadaşlar. Bu şekilde kullanımlar ise yanlıştır arkadaşlar. 24 nokta, dikkat edin, nokta Haziran nokta demiş arkadaşlar. Eğer ay ismi yazı ile yazılsa kesinlikle herhangi bir noktalama işareti gelmez. Yine ay ismi yazı ile yazıldığı için kısa çizgi katmış aşağıdaki örnekte. Yanlış bir kullanımdır arkadaşlar. Sadece bunlar doğrudur. Not: tarihlere ek getirilirken önsüz benzeşmesi, diğer ismiyle önsüz sertleşmesi kuralına dikkat edilmesi gerekiyor. Arkadaşlar iki tane örnek verdik. Doğru ve yanlış olan. 1993 T doğrudur. 1993 D yanlıştır. Niye? 3 harfin sonu Ç'dir arkadaşlar. Ç harfiyle bitiyor. Dikkat edin. Önsüz benzeşmesinin kuralı neydi? Sonu fıstıkçı şahap harfleri ile biten kelimelere B, C ya da D ile başlayan bir ek getirdiğimiz zaman kelimenin sonundaki ekteki B, C, D, G'nin P, Ç, T, K'ye dönmesi olayına önsüz benzeşmesi, diğer ismiyle önsüz sertleşmesi ismini verdik arkadaşlar. Üç kelimesi de biliyorsunuz Ç harfiyle bittiği için, fıstık Ş harflerinden herhangi birisiyle bittiği için ve D ile başlayan bir ek getirdiğimiz için bu D'nin T'ye dönmesi gerekiyor. 3D, 5D gibi kelimelerde T ile yazılır. Diğer kullanımlarda ise D'li kullanım doğrudur. 3 diyoruz, sayıların yazımı. Sayılar harfle de yazılabilir, yazıyla da yazılabilir arkadaşlar. Örnek 23 dakika, 5. sıra harfle yazılık. Bu da doğrudur. İkinci özelliğimiz saat, para, ölçü ve benzeri ifadelerde rakamlar kullanılır. 23.15'te saat arkadaşlar. 13'te 210 santimetre. Yine bu tür kullanımlarda rakam kullanılır arkadaşlar. Birden fazla sözcükten oluşan sayılar ayrı yazılır. Önemli bir özelliktir. 586 arkadaşlar. Bütün sayıların ayrı yazılması gerekiyor. Araya herhangi bir noktalama işareti gelmez. Ya da 29.
Adları sayılardan oluşan oyunlar birleşik yazılır arkadaşlar. Nottur ve önemlidir arkadaşlar. Oyun isimleri, sayıların kullanıldığı oyun isimleri bitişik yazılır. Diğer sayıların biliyorsunuz ayrı yazılması gerekiyordu. Az önce örneklerini verdik. Ama sayıların oyun ismi ise eğer bitişik yazılması gerekiyor. Örnek 101, 51, yani İskambil oyunları bitişik yazılır arkadaşlar. Çok sıfırlı sayılarda ilk sayıdan sonraki basamaklar yazı ile yazılabilir. Çok sıfırlı sayılarda ilk sayıdan sonraki basamaklar yazı ile yazılabilir arkadaşlar. Çünkü buraya bayağı sıfır eklememiz gerekiyor. Onun için arkadaşlar 2 milyon şeklinde yazıyla yazabiliriz. Bu ev 2 milyon dolara satılmış. Not. Para ile ilgili işlemlerle çek, senet ve benzeri ticari belgelerde geçen sayılar bitişik yazılır. Çek ve senet arkadaşlar. Buna dikkat edin. 5688 bir çek olduğu için arkadaşlar sayılar bitişik yazılmıştır. Sayılar genelde ayrı yazılır. Sadece iki tane notumuz var. Onlara dikkat etmek gerekiyor. Oyun isimlerinde sayılar bitişik yazılır ve para yani çek senet işlemlerindeki sayılar bitişik yazılabilir. 4 diyoruz. Kısaltmaların yazımı. Kuruluş, ülke, kitap, dergi, yön isimlerinin kısaltmaları her kelimenin ilk harfinin büyük olarak yazılmasıyla yapılır. Örnek arkadaşlar. Her kelimenin ilk harfini alıp kısaltıyoruz. Türk Dil Kurumu TDK, Milli Eğitim Bakanlığı MEB arkadaşlar. İlk harflerini alıyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi TBMM, Batı B harfiyle kısaltılır arkadaşlar. Not diyoruz. Gelenekselleşmiş kısaltmalar dışında büyük harfle yapılan kısaltmalara nokta konmaz arkadaşlar. Sadece iki tane istisnai sözcüğümüz var. Türkçenin T'sinden sonra nokta koyulur ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kısaltması olan TC'nin hem arasına hem de sonuna nokta katılır. İki tane istisnai sözcük. Bu iki tane istisnai sözcüğü kesinlikle unutmuyoruz. Birincisi TC. Araya nokta katılabiliyor arkadaşlar. İkincisi ise Türkçe'den sonraki T harfinden sonra nokta katılabilir. Gelecek dersimizde arkadaşlar yazım kurallarına devam edeceğiz.